Evet Metehan, şimdi ne yapıyorsun burada?
Alaklarını temizliyorum bu fasulyelerin. Gerçekten alağın kokusu burnumda tutuyor. Öyle güzel kokuyor ki. Alakları şimdi böyle alıyoruz. Birinci yanlarını alıyoruz. Yanlarını boş verin. Şimdi buradaki alakların tam dibinde, fasulyelerin tam dibinde alaklar çok bitiyor. Nerede bunlar? Bunları dibinden koparacaksınız. Yoksa tekrar çıkar. Koparacaksınız, atarsınız, koparacaksınız.
Kaç sıra var bu şekilde? Toplamda.
Fasulyeler mi?
Evet.
Hı, dört sıra. Dört sıra özüm yaptım.
Özün yaptığında yapılacak kaç sıra var ondan sonra?
Hı, üç sıra var öyle. Yedi, yedi buçuk sıraydı. Üç buçuk sıra kaldı.
Doğru. Diğer alanlarda patates olarak ekmişiz. Patates de yirmi sıradır. Tohum olarak dört torba kullandık.
Evet, tabii ki. Ama gene de yetmemiş. Küçük kalmış.
Allah bayağı yoruluyoruz. Ama ne yapalım? Patatesin bir kilosu şu sıralar bir milyon, bazen de bir buçuk milyon falan oluyor. Satış zamanı da, yani hırman zamanı dediğimiz güzün de hemen hemen aynı fiyatlardan gidiyor. O yüzden kendimiz dedik ekelim. Tankerimiz var. Şu karşıda mavi söğütlerin altında.
Mavi. Ağaçların dibinde.
Onunla da bakalım sulamayı düşünüyoruz. Hadi hoşça kalın. El salla.